Gelmiyor musun?
Niye geleyim?
Nasıl yani?
Bilmiyorum artık. Sen bilirsin.
Ne demek şimdi bu?
Benden çok Kiraz'la konuşur oldun. Güzel kadın tabii. Kiraz da bir kadın neticede. İlgiden hoşlanıyordur.
Ne dedin, ne dedin?
Ne dediğimi duydun.
Sen benim Kiraz'a... Seni Allah'a havale ediyorum kadın. Bak ben bu lafı çok az ederim. Hadi benim günahımı aldın. Menderes benim kardeşim. Kiraz da onun karısı. Nasıl günahını alırsın ha? Kiraz benim bacım be bacım. Nasıl ha nasıl? La havle ve la kuvvete illa billah.
Bak, kendini değil hala onu savunuyorsun. Ha demek ki...
Ne savunması be kadın? Ne savunması? Ne dediğini kulağın duyuyor mu senin? Düşün ki aynı şey benim başıma geldi. Benim bir arkadaşım size sahip çıksa aynı şeyi mi düşüneceksin? Tövbe tövbe. Yok yok. Burada durursam elimden bir kaza çıkacak benim.